Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <clears throat> Roblox'ta 99 ormanda 99 gece kalacağız. Bu oyunu ben seviyorum. Güzel bir oyun. Daha yeni güzel bir oyun dedim bakmayın. Kardeşimle görmüştüm, izlemiştim. Oyun bence güzel bir oyun. Şey yapacağız arkadaşlar. Bugün kardeşim yok, gelmeyecek herhalde. Benim kanalımı söyleyeyim, bilmeyenler varsa kanalımı. Berra ile Batın Diktepe'nin kanalı. Berra Diktepe, Batın Diktepe kanalı. Oraya abone olmayı unutmayınız. Evet. Gireceğim. Hemen bir oda girelim. Herkes gitsin de arkadaşlar. Özel server açacaktım. Robux açacaktım ama Robux'um kalmadığı için açamadım. İşte o yüzden açamadım. Berra'nın gelmesini bekliyoruz. Gelecekmiş. Hemen söylendi. Geldim burada bakın. Evet Berra, hoş geldin. Hadi gel Berra. Geliyor. 2 kişilik, 3-4 kişilik açacağım. Gel gelsin. Şimdi 2-3 kişilik olunca şey oluyor. Sinir oluyorum hani. Nasıl diyeyim ya, unuttum ne diyeceğim ben. Fazla kişi olunca daha rahat oluyoruz. Hızlı yapıyoruz. O yüzden yapıyorum. Evet Berra, sen yemek topluyorsun ya da odun topluyorsun, tamam mı abicim? Benim bayrağı bu arada benim kardeşim benim. Evet. Hemen başladık. Hemen eski baltamı alıp ormanda kalıyorum. Şu ağaçları kıralım. Ateş attıktan sonra ben bir geziye çıkacağım. Çocukları bulacağım. Arkadaşlar. İlk önce çocukları bulacağım. Ondan sonra geziye çıkacağım. Ben nedense hep çocukları buluyorum. En son her şeyi yapıyorum. Mantıklı mı bilmiyorum tabi. Şöyle odunu yakmaya, koş koş yakmaya gidelim. Odun buradaymış. Ay, ateş buradaymış. Hemen yakalım. Yaktık. Şu çocukları bulmak için ipucu lazım bize. Konulara göre bakalım ipucu. Dino olan. Ne tarafta? Kaybolan Dino. Şu tarafa doğru gösteriyor. Bilmiyorum ama. Neyse, bir odun toplayalım arkadaşlar. <clears throat> Onu da bakacağım ben. Evet, oyunu anlatayım size arkadaşlar. Oyunda işte hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Gece geyik geliyor. Kocaman bir geyik bize saldırıyor.
Ondan sonra biz o geyik ışıktan korkuyor. Biz de işte ateş yakıyoruz.
Gece saldırmayacak.
Topluyoruz.
Gece saldırmayacak.
İşte şu bölgeyi büyütüyoruz. İşte küçük büyütüyoruz. Ateş yakarak. Mesela bakın ateş koydum, büyüttük. Büyüttükçe geyiğin gelmemesi şey yani gelmiyor büyüttükçe.
Bugün geldi.
Geyik mesela ormanda kaldınız, ateşe yetişemediniz diyelim. Yetişemediniz. Ne yapacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? Işık bulacaksınız. Işığı suratına tutacaksınız. Mesela bakın. Burada bir şey buldum. Bakın çivi buldum. Hemen malzeme atarım. Burayı açalım.
Ya
Bakın burada para ve çivi bulduk.
ben aldım parayı.
Hemen bunları bırakalım deve şeyimize, base'imize. Ben diyorum ki base'e etrafına bir sur örelim. Daha güzel olur diye dedim. Hemen şuradaki mesela şunları adımları alalım ben. Alayım ben. Mesela şu RSD şeyini atayım. Şuradaki RSD'yi. Eşya yapalım. Bir tane tavşan tuzağı yapacağım. Ya ama yetmiyormuş.
Buraya bir şeyler toplarım.
Çivisi olan Vera çivim var mı ya?
Var.
Atsana.
Şuraya koydum ben galiba.
Tamam yokmuş şurada şu an bir şey. Gece yaklaşıyor bu arada.
Ama bugün saldırmayacak.
Nereden biliyorsun? Bera oynadığı için. O birkaç sefer oynadı arkadaşlar. Ondan biliyor herhalde. Ben bilmiyorum. Tabii. Bera Hanım biliyor. O yüzden o zaman gidebiliriz saldırmayacaksa.
Aa, yeni balta buldum.
Hemen şöyle kıralım arkadaşlar. Kır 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 kır. Aa, yemek toplamadık.
Ben topladım.
Ben birazcık acıkmışım gibi geldi bana ama bilmiyorum. Şu yandaki acıkmaysa o. Şöyle. Şunu da alalım. Şimdi bak burada mesela burada şey varmış.
Burada bir sürü çadır var.
Havuç ye bunları.
Burada çocuk olabilir mi?
Ya ben yarın bakacağım çocuğa ya.
Biri bak burada not yazıyor. Birisi beni buradan takip ediyor. Gözümün köşesinde çıktı gördüm. Gördüğüm her hangi bir insanda daha uzun. Neredeyse bir geyik gibi görünüyor.
Geyik değil mi zaten? Bir tane tavşan tuzağı yaptım ben. Şöyle uzaklara koyacağım. Tam şöyle bırakacağım.
Allah
Buraya tavşan gelecek inşallah. Ses geldi ama anlamadım.
Ben çok uzaklaşmıştım. Ben çadırdayım, böyle 4 kişilik falan çadırlar var ya.
Sen çok mu uzak gittin mi sen ya?
Çadırlardayım ben. Çadır aldım.
Evet, Berra gitmiş. Nerelere gitti ben de bilmiyorum. Ben şuradan tavşan öldüreceğim.
Aa, köpek sandım.
Gel buraya, kaçma tavşan. Kaçma.
Kaç.
Aha, tavşanı buldum.
Aa, iki gece oldu. İki gece de ölüyoruz galiba.
Tavşan ayağı buldum. Ne işe yarıyor bilmiyorum.
Tavşan ayağı şeye ver. Ya ben bu çocuğu bulacağım burada.
İşte şimdi hemen çocuk bulmaya gidelim diye.
Dino. Ben olacağım.
Şuralara, bak şurada bir şey gördüm. Oraya gideceğim bir tane. Bilgi kutusu diyor. Kürt tüccarı bugün geldi. Kürt tüccarı ne?
Ya biz
Bakayım tüccar ne istiyormuş? Mike şey mi istiyor? Zümrüt falan istiyor herhalde. Zümrüt mü istiyor?
abi biz kurtlara saldırmıyoruz.
Tavşan ayağı diyor.
Niye onlar bize saldırıyor?
Al abi tavşan ayağı.
Biz kurtlara saldırmıyoruz.
İyi çuval ver be.
O nasıl bize saldırıyor?
İyi çuvalım var artık. Belki bir tane tavşan, bir tavşan ayağı bulursam şu iyi balta alayım. Bir tane daha bulurum.
Burada eşyalar var. Işık var abi, sana alacağım bir tane. Bir de bana alayım. Ya hepsini alayım ben sana. Niye var ya?
Aha, tavşan ayağı buldum. Şimdi gidip iyi balta yapacağım. Bu neymiş lan? Burada su akıntısı mı? Yok. Kırıyorum.
Ben çocuğu bulmaya
Bu taraftan gösteriyor. Bekle. Hemen geleceğim. Kürk tüccarına gidelim hemen. Söyleyemedim. Ne biçim bir isim anlamadım. Kurt kürk.
Burada etlenmiş kurt var.
Kurt kürkü istiyor şimdi. Kurt kürkü diye bir şey mi var?
Kurt sürüsü mü? Abi gece yaklaşıyor yahu.
Kurtları öldürünce kurt kürkü mü geliyor? Gel bakayım. Ah. Ah.
Abi ne haber?
Yardım etsene. Ne haber diyeceğim. Ah, öldürdüm.
Abi burada çivi var, sandık var.
Ah, yedim. Ölüyorum az kalsın. Efendim Meyra?
Bak burada çivi ve sandık var. Oo, tüfek çıktı sandıktan, al abi.
Ah. Yürü git. Abicim ölüyorum. Canım azaldı. Robux'um yok zaten. Efendim abicim.
Bak burada çok güzel şeyler var.
Sandık var.
Bak burada bir tane daha var bir şey.
Arkadaşlar sandık buldum ama elim kaydı, hiç açamadım.
Nerede çocuk bulmuştuk biz?
Bin çocuk. Çocuk çocuk.
Yatak var.
Aa, iyi balta buldum.
Burada ne var?
Bence bir şey yok çok.
Aa, çivi var ya.
Gece yaklaştı abi.
Gece yaklaşıyor mu? Ben gidiyorum o zaman.
Ben
Aa, burada çocuk var.
hani
Çocuk burada mı acaba? Burada zindan var. Ama öldürmem için canımın olması lazım.
Allah gece yaklaşıyor.
Canım yok. Ateş nerede? <clears throat> İnşallah canavar gelmez. Canım az. Canım turuncu yani.
Orada savaşıyor.
Ben geldim şeye. Şunları pişirelim.
Abi eski çuvala gel şuraya, insanlar almasın, gel.
Abi bende var ya.
Gel.
Neyi gel?
Ya ışık aldım ben sana. O arkadaşlar almadım.
Aha. Işık mı bu?
Allah gece oldu.
Kömür oğlum, yaksana şunu.
Aa, ben bu mağarayı görmüştüm.
Tamam, sen bana ışığı at. Ne mağarası oğlum, bende hiçbir şey gözükmüyor.
Attım ben.
Nereye ışık atmadın ki sen?
Attım ben.
Hayır atmadın. Hayır şeye mermi attın sen, ışığı atmadın. Bak çantana, atsana.
Yok bu kadar. Benim çok açlığım yok.
Lan.
Ya kim yemek topluyor? Gerçekten yemek toplayın ya.
Al işte havuç ye. Al. Bak iki tane havuç var burada ya.
Hani?
Bunlara ne yapılıyor lan? Sur için 12 tane odun lazım. Odun toplayalım.
Hiç kimse bir şey yapmıyor ya. Kızı da bulamadık bugün ya.
Odun toplayalım bence.
Canavar gelecek şimdi.
Yo, canavar yok şu an.
Daha bir şey bile yapamadık ya.
Ben odun buldum. Birkaç tane odun toplayacağım. Şu odun kıramıyor muyum? İyi, ağaç o da. Arkadaşlar bu arada abone olmayı, kanalı beğenmeyi unutmayınız. Haberiniz olsun. Şuradan biraz havuç toplayayım arkadaşlar.
Bak sabah oldu.
Evet.
Ben çocuğu aramaya gidiyorum şimdi.
<clears throat> Hı?
Ben çocuğu aramaya gidiyorum.
Sen ara, ben de biraz yemek.
Sen yemek topla ya. Birisi de su topluyor zaten.
Ben yemek toplamıştım. Gelen geçen yemiş.
Yemek herkese. Başımın üstüne bakacağım.
Geyiğe mama verip geyik bizden olabiliyor mu? Acaba?
Burada bir tane ev var.
Ya <clears throat> kurt baga mı girdi?
Oraya bakacağım.
Yo. Kurt iyi vuruyor ha.
Burada bir tane ev var ve çocuk.
Geyikten falan, geyikle aynı mı vuruyor bilmiyorum. Yakalanmış. Yo, bir tane tavşan yakalamamış. <clears throat> Sinir oldum.
Evet.
Aa, yemek.
Kurtlar var.
Aa, Vera yemek var bak. Bir sürü yemek var burada.
Burada yılan kafası var, kurt kafası var.
Kurt kafası varsa getirsene.
Niye kurt kafasını getiriyorum ki?
Getirmiyor ki, cama koymuşlar oraya.
Tavşan ayağı kaldı. Tavşan ayağı. Abi.
Arkadaş kar mı oldu? Gece mi oldu? Gece gibi ya. Aa, soğukluktan ölüyorum diyor galiba bana. Ben soğukluğa mı yaklaşıyorum ya da soğukluktan yürüyemiyorum.
Aa, ne yaptım lan? Çok kötü bir şey yaptım.
Niye? Ya hala bu çocuğu bile bulamadık ya.
Bulamadım çocuğu. Ben buraya sur yap. Bunlar sur yap. Bunlar raf mı sur mu? Şunu kırabiliyor muyum?
Bu ne? Burada bir mantar ev var.
Ben de onu gördüm mü gitmedim hiç. Bir daha gittim de belki. Şunu öldüreyim ya. Öl lan.
Git git. Bu mantarlara gideceğim. Orada peri var.
Oh. Hı?
Peri var.
Peri var mı? Peri mi var?
Evet.
Peri var. Peri ne istiyor?
Dükkan görevlisi.
Çiçek. Oh oh.
Aa, bir şey veriyor peri. Çiçek tohumu, çilek tohumu.
Oh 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 oh. Ne istiyor?
Tohum istiyorsan.
Çiçek istiyor, çiçek. Çiçek kopar diyor benim için. Aa, burada şey buldum.
Bana bir şey yardım et lan.
Çiçek çiçek topla, çiçek topla, çiçek topla, çiçek çiçek çiçek.
Ya niye çiçek topluyorsun, iyi misin?
Oh. Çiçek istemiyor mu?
Için çiçek mi istiyorsun?
At çiçek istiyor, evet.
Hayır, dükkanda dükkan çalışıyor.
Yo, çiçek istiyor. Bu ne lan? Bir şey değilmiş. Burada çok kurt var ya.
Ben senin istediğini yaparsam Peri, sen bana çocuğu ver.
Gece oluyor. Hemen. Oğlum niye korkuyorum ben o kadar?
Kaç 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 kaç.
Neden korkuyorum? Çok korkuyorum lan.
Allah göremiyorum.
Aa çiçek. İlk defa çiçek görmüşüm gibi değil mi? Aa çiçek.
Ha. Beyler geliyor.
Bana ışık vermedin be sen, neyse ama.
Ne?
Yok bir şey. Oo, bayağı yemek toplamışız ha.
Çok açım.
Yemek, yemek. Bakın yemek.
Çok açım.
Al gene yemek. Bir şey gösterdi ya.
Çocuk ne zaman oldu? Biliyoruz zaten, duvarda yazıyor. Kafayı mı yemeyeceğiz?
Çivisi olan var mı? Şunu pişirip yiyeceğim.
Akşam oldu. 3 gün ya.
Güzelmiş.
3 gün of.
Bunu kırabiliyor muyum? Kıramıyorsan niye şey yapıyorsun?
Ya yemeğimi almasana.
Koşmayacağım.
Ya bu kız bütün yemekleri yiyor.
Şey, canavar yok herhalde oyunda. Var mı? Canavar niye yok? Gelmiyor. Canavar yok.
Lan ben yemekleri yiyorum. İyi
Aa, bitkileri dikebiliyor muyduk? Dikiyorum ben.
Üstü falan istemiyorum.
Bu bakta kalmış herhalde, evet. Canavar nerede?
Bunlar
Vurabiliyor muyum canavara ben?
yok.
Şunu hiçbir şey yakalamamış ya. Ben mi yakalansam?
Ya ben çiğ çiğ şeyler yiyorum.
Neyse. Arkama falan bakıyorum da hiçbir şey yok.
Ya ben niye yemek alamıyorum?
Arkama falan bakıyorum, hiçbir yok. Hiçbir şey yok. Bence ben gidebilirim.
Bütün
Sabah oluyor.
bu kimin telefonu? Kim bu?
Senin değil mi? Senin kapatma kimse.
Açayım mı be?
Evet arkadaşlar. Bir şey, ben bu sefer çocukları bulmaya gideceğim. Şu ölsen tavşan artık. Aa, gene tavşan açtı ama tüccar yok ki. Ne diyor? Kötü bir şey ateşimize yaklaşıyor.
Anne! Anne!
Bu gece geliyor.
Anne! Anne! Bir şey yaradı.
Evet.
Kapattı.
Bence de. Abi bakmaya gideceğim ben çocuklara ya. Kim? Hiçbir tane çocuk bulamadık mı biz? İlla çadır mı yapmamız lazım çocuk bulmak için? Konumun nerede? Bu tarafı gösteriyor. Bu tarafa gidiyorum hadi. Aa, ev var. Evde mi acaba? Bence evde değil. Ya biz mağara görmüştük. Zindanlı bir mağara gördük. Bir de diyor bu gece saldıracaksınız. Niye saldıracağız? Kimden saldıracağız? Ve neden uğrayacağız? Önemli olan o sorular. Niye orada mağaranın orada çok kurt vardı? Ben onu anlamadım. Sandık. Ah! Köpek. Niye ısırıyorsun lan? Güzel et verdin ha. İyi, iyi şey mi şey?
Ne? Ne oldu? Sabah ne abi?
Abicim sabah mı ben de bilmiyorum da abi. Oo, tüfek buldum. Vallahi tüfek buldum ha. Lan tüfekli bir tabanca. Neyse. Tüfek diyorlar demek ki oyunda. Bir ooo kömür yakarız oğlum, bunlar güzel yanar ha. Şimdi mağaramız nerede? Şüpheli 20 tane çiçek istiyordu. 21 20 tane. Ben de 21 tane çiçek var. Gidip alalım. Ne veriyormuş acaba? Ne verelim bakalım. Şey verdi bir tane. Ne bu?
Tohum verdi. Ben çocuğu bunu gideceğim. Kurt abi selam. Merhaba Kurt abi. Bana saldırma ama. Lütfen. Lütfen. Bu gece saldırıyorsan ateşe geri dön. Wow. Kim saldıracak oğlum bize? Kimler onlar? Gelsin adamlarsa gelsin. <coughs> Tabii büyük bir yani şey gelmesin tabii, değil mi? Canavar gelmeyecek. Canavar mı gelecek? Canavar mı geliyor? Niye canavar geliyor? Aa, yemek. Evet. Neden? Evet arkadaşlar, saldırıyorduk gerçekten. Aa, bunlar burada sıkıştı lan. Ben bunları alıp yakacağım. Gerçekten yakacağım. Yak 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 yak. Oo, güzel verdi ha. Şunu yak da ye. Bu arada ben canavarı gördüm. Siz de gördünüz tabii. Gördünüz değil mi? Canavar bildiğin geyik ayağa kalkmış, bize saldırdı. Geyik ya, büyük geyik yani. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Büyük geyikti gerçekten. Aa, para. O mu geyik? Sabah oluyor herhalde. Sabah oldu. Hemen açalım sandığı. Açalım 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 açalım. Bilgi ne diyor? Kürk Türkçe gerçek hayatı üzerinden büyüdü. Aman. El feneri buldum. Güzel. Güzel. Bir şey duymuştum. Canavarı el fenerine tutunca el feneri canavar kaçıyormuş. Doğru mu bilmiyorum ama abi git canavar. Aa, köpek ısırıyor. Aa, mezar. Abi köpek rahat bırak. Kurt git buradan. Ölüyor mu lan? Lan nasıl çatıra tırmanıyor? Kurt lan. Lazım olur sonuçta. Oğlum bir şey diyeceğim. Lan odunlar niye mavi?
Neyse yakarız. Bizim acilen oduna ihtiyacımız var. Şaka maka.
Hayır, çocuk bulmuştu.
Çocuk da lazım da odun da lazım.
Sen nereye gittin?
Ben karlı karlı bir yere geldim. Şurada karlı bir yer var arkada. Şu odunu toplayamam lazım olacak. Bak aa çivi. Vallahi çivi. Doğru bir çivi olacak.
Bir soru sormaya başlamıyorum.
Bu ne? Buraya gidiyoruz. Buz var burada. Üşüyorum. Hızlı geçebilir miyim bu evin içine? Oğlum burası neresi lan? Burada hiçbir eşya bulamıyorum. Bulacak mıyım? Kıyafet. Oğlum ben üşüyorum lan oyunda. Orada ev var. Gidemem ki ben. Şimdi donarım. Bu ne lan? Oha. Terk edilmiş park bu. Zaten buranın direkt ormanı terk edilmiş. Lan! Gece yaklaşıyor mu? Söylesenize. Gece yaklaşıyor arkadaşlar. Hemen eve koşmam lazım. Eve koş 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 koş. Şimdi bakalım ne aldım. 2 tane vantilatör aldım. Bir tane çivi aldım. Odun aldım. Şu odunları hepsini götürüyorum.
Sana ya var.
Efendim? Yani tavşan ayağı yok. Vardı ama attım hepsini diye biliyorum ya. Acıkmışım ben. Yemek yok mu? Yemek toplamadınız mı?
Ben topladım da şuradaki Keloğlan kız aldı. Hepsini. Hepsini mor aldı. Hepsini mor aldı. Yumurtaları.
Evet.
Lan!
Ne oldu?
Dışarı çıkıyorum.
<coughs> Bu ne oldu? Abone olmayı, kanalı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki bu videoda yine bu videodan çekeceğim devamını. Görüşürüz. İyi günler, iyi sabahlar. Bay bay.